Merhaba, bu görselimizde DrayTek cihazlarıyla port triggering sistemini göreceğiz. Port triggering sistemi NAT, NAPT gibi işlemler için ve Open Port gibi işlemlerden biraz daha farklı. Cihazın içeriden dışarı doğru yapmış olduğu NAT'lara dönen cevaplarla ilgili. NAT kısmımızın altında bulacağımız port triggering kısmı şu işlemi yapıyor. Örnek vermek gerekirse siz dışarıda bir sunucuya 60 portuna bir istek gönderiyorsunuz. Fakat sunucunun size dönüş istekleri 900 ve 920 port aralığında oluyor. Bu gibi durumlarda NAT işlemi başarısızlıkla sonuçlanabiliyor. Bu yüzden port trigger gibi bir sistem var. Port sistemine NAT altından ulaşabiliyorsunuz. Rule'lardan boş bir taneyi seçip enable hale getiriyorsunuz. Bazı hazırlanmış ön <clears throat> sistemler var. Bunların içerisinde ICQ, BitTorrent gibi sistemler de var. Örnek vermek gerekirse BitTorrent sisteminde dışarıya doğru 69-69 isteği bir istek gider ise geri dönüşü 68-81 ve 68-89 aralığında yapılmakta. Tabi bunu kendi servislerinize istinaden yapabilirsiniz. Özellikle kameralar bunu yapabiliyor. Kameralar için kullanılan bir sistem. Aşağıda gördüğünüz gibi bazı uygulamalar gösterilmiş durumda. Bunlardan legal olanlar şu şekilde. Bir port range'i veriyorsanız aralık şu şekilde verilmeli. Tire ile verilmeli. Eğer daha sonra ikinci bir port range'i verecekseniz virgül koyulup tekrar port range'ini vermeniz gerekiyor. Yani şu şekilde bir port range'i veremiyorsunuz. Veyahut eğer bir port range'i veya IP, IP, IP pardon port, port, port şeklinde gidecekseniz, yani 123'te 456 port aralığı, daha sonrasında ise 789 portu virgül, daha sonrasında ise vesaire port şeklinde gideceksiniz. Bu şekilde olmalı. Bunu yaptığınız zaman <clears throat> network'ünüzden dışarı doğru bir 69-69 portundan istek gider ise, yani bir BitTorrent isteği giderse geri dönüş portları olan incoming portları kabul edilecektir ve bu şekilde NAT sistemlerinde başarısızlıkla sonuçlanmayacaktır.